Geldiniz arkadaşlar. Sizlerle uzun süredir bir araya gelemedik. Bundan ötürü çok çok özür diliyorum. Siparişlerim çok yoğun arkadaşlar. Ee, sizlere teknikleri, örgü tekniklerini anlatamadım, modelleri anlatamadım. Bundan dolayı gerçekten özür diliyorum. Hakkınızı helal ediniz. Ama şimdi sizlere iki tane şöyle hırkamı tanıtacağım arkadaşlar. Hırkamı tanıtmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra zil butonunu aktif hale getirirseniz hemen üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen bütün bildirimlerden ve videolardan haberdar olacaksınız. Arkadaşlar benim e, sayfalarımı takip etmek isterseniz Instagram Şirinin Örgüleri, TikTok Şirinin Örgüleri, Kawaii Şirinin Örgüleri, Facebook Gülbün Şirin. Buralardan takip alabilirsiniz ve buralardan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir video varsa, eğer ki benim anlatabileceğim bir tür, türde ise tabii ki yardımcı olabilirim sizlere. Şimdi hemen bu hırkamızın arkadaşlar sırt bölümü. Şöyle bakalım. Bakın unicorn on altı tane renk kullandığım bir hırka. Arkadaşlar bunları ben internetten şablonları indiriyorum. Bunları ben uyguluyorum. Yani tasarım bana ait. Benden izinsiz hiç kimse videosunu falan çekmesin. İstersem ben çekerim ama bunun videosunu çekmek on altı tane renk olduğu için çok zor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi hırkamızın burası sırt bölümü. Şöyle hemen ön yakasında isterseniz bir tanıtayım hırkamızın, bakın. Burası da hemen ön yaka bölümü arkadaşlar. Şöyle bakınız. Ön yakasına da ben bu şekilde unicorn uyguladım. Çizgi film kahramanı biliyorsunuz arkadaşlar. Kızlarımız çok seviyor, kız çocuklarımız bunu. Şimdi bu hırkamız dokuz yaşa uygun. İki tane böyle hırkamız var. dokuz yaşa uygun. Çocuk biraz böyle toplu bir çocuksa dokuz yaş, biraz daha zayıfsa on yaşındaki çocuk da giyebilir. Hemen şimdi hırkamızın genişlik ölçülerine. Şimdi düğmelerinde bakın. E, genişlik ölçülerini alayım, evet. Düğmelerinde böyle renk renk uygun bir renk diktim arkadaşlar. Sizler de nasıl isterseniz öyle bir düğme dikebilirsiniz. Şablonlar şöyle bir şey, şablon çalışmak isteyen arkadaşlara anlatayım. Şuradaki bir ilmek her bir karedir. Şablon biliyorsunuz kareli kağıda çizilmiştir. Her kare buradaki bir ilmektir. Ona göre hesaplayınız, yapınız arkadaşlar. Mesela şu unicorn'u e, benden istiyorlar. Diyorlar ki ablacığım bir yaşa. Bu asla bir yaşa olmaz. Bir yaş hırka yeleğe nasıl olur arkadaşlar biliyor musunuz? Sadece sırt bölümüne olur. Öne de bir cep falan koyarız. Bu şekilde ayarlanır. Şablonları şöyle sayarak bakalım çalışmamıza.
Hemen arkadaşlar şimdi genişliği ölçüyoruz. Şöyle bakalım. Evet, otuz sekiz santim hırkamızın genişliği. Şimdi boyunu da hemen ölçelim. Şöyle alacağım biraz hırkayı, çekeceğim aşağı doğru izninizle. Evet, boyu da şu omuzdan alıyorum. elli bir santim arkadaşlar. Hemen şöyle kol uzunluğunu da ölçeceğim izninizle. Kol uzunluğu tam bu yakadan alıyoruz. Çünkü şuradan başlıyoruz. Reglan kol. Reglan kolu nasıl örüyorum? Onu hemen anlatayım. kırk yedi santimde yakadan itibaren tam şu sıfır arkadaşlar, kolun bitimine kırk yedi santim olan uzunluk. Reglan kolu nasıl yapıyorum onu anlatayım. Reglan kol Hello Kitty'li bir hırkam var. Ben orada anlattım ama şöyle bir hemen kaba geçeyim. Tam koltuk altına geldiğinizde hani e, karar kıldığınız zaman bir ilmek kesiyorsunuz, eksiltiyorsunuz. Her sıra bir ilmek, bir ilmek, bir ilmek eksiltiyorsunuz. Ve kolu nasıl takıyorum? Zincir çekiyorum hemen arkadaşlar, şöyle buradan on altı tane zincir çekiyorum, başlıyorum. Şimdi bu hırkam için geçerli olan, hemen buradan on beş tane ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Her sıra iki ilmek artırarak devam ediyorum. Bakın bir ilmek bu taraftan, bir ilmek bu taraftan, dikişsiz bir şekilde bu kolu yapıyoruz. Bakın nereye kadar gelmişiz? Kol altına kadar. Şöyle ilmekleri takarak dikişsiz. Ben şöyle de gösterebilirim. Dikiş yok arkadaşlar. Bu şekilde. Polosunun antipeylik ipini kullandım bu hırkam için arkadaşlar. Polosunun antipeylik ipleri çok güzel. Hemen isterseniz ilmek sayılarını da vereyim. Evet arkadaşlar, burada polosunun e, antipeylik ipini kullandım. Tabi yeleklere kullandığım iplerden bir tık fazladır. üç buçuk numara şiş kullandım ve elli iki ilmek önler için ilmek attım arkadaşlar. sekiz ilmek ön patlar için ayırıyorum. Arka ilmeğim ise doksan dört ilmek. Ama e, ben bundan daha ince ip kullanıyorum. Nako'nun bebe yüzünü ya da rekorunu yeleklerim için kullanıyorum. üç numarayla kullanıyorum. O zaman bu sayıdaki e, yeleklerim, yani ilmeklerim pardon, bu sayıdaki ilmeklerim arkadaşlar dokuz on yaşa göre değil de beş altı yaşa göre alıyor. İp inceliyor, tığ inceliyor. Bana hani şu yaş için şu kadar ilmek soruyorsunuz. on yaş için kaç ilmek atacağım? Ben sizin ilmek sayınızı bilemem arkadaşlar. Niye bilemem? El farklı, kullandığınız tığ farklı, ip farklı. Onun için kendiniz ayarlıyorsunuz. Onu nasıl ayarlıyorsunuz? Hemen şöyle tunus işi için geçerli bu.
Google'a giriyorsunuz arkadaşlar, beden ölçüleri var. on ilmek atıyorsunuz, tamam, on tane zincir çekiyorsunuz, on ilmek çıkarıyorsunuz, birkaç sıra örüyorsunuz. Bu on ilmeği hemen şöyle bakın, ben mezromun yardımıyla şuradan sekiz, şurası on ilmek. Şöyle ölçüyorum. Evet, on ilmek dört buçuk santim. Buna göre yaş grubuna göre ilmek sayınızı ayarlıyorsunuz. İpinizin kalınlığına ve şişe göre arkadaşlar ilmek sayınızı ayarlıyorsunuz. Hemen şimdi bunu şöyle topluyorum. Kargoya hazır. Aynur Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Almanya'dan Aynur Hanım'ın siparişi arkadaşlar bu hırkalar. Şimdi tekrar size bir hırka daha hemen getiriyorum şöyle. Bunu kenara alıyoruz. Bu da Pamuk Prenses bir hırka. Ha, bunun e, tasarım bana ait değil arkadaşlar. Başka bir sayfa yapmış ama ben hani ondan istemedim. Şablon da istemedim. Ben Google'dan indirdim şablonu, yaptım arkadaşlar. Şöyle. Burada da Nako'nun süper incisini kullandım. Aynı ilmek sayısı bir önceki unicorn hırkamızla. Aynı şişimiz üç buçuk numara. Ölçüler yine aynı arkadaşlar. dokuz ve on yaş için olan bu hırkamız. Nako'nun süper incisi. Şöyle hemen örgümüzün astarına da şöyle bir bakalım. Düğmelerimizi açarım, gösteririm gerçi. Burası da önü. Hırkamızın ön tarafı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Önlere de Pamuk Prenses'in zehirli elmasını kullanıyoruz. Bu şekilde. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar Instagram Şirinin Örgüleri, TikTok Şirinin Örgüleri, Kawaii Şirinin Örgüleri, YouTube Şirinin Örgüleri ve diğer bir YouTube kanalım Gülbün ile Örgüler. Facebook Gülbün Şirin. Buralardan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Burası zehirli elmamız. Şöyle düğmelerimizi açıyorum ve hemen örgümüzün astarına bakalım. Bu şekilde iplerin çok karışık olmayacağı şeklinde benim videolarım var. En son bir sporcu panda yelek çekmiştim arkadaşlar. Evet, sporcu panda yelek videomuzu çekmiştim. Orada arkadan ip nasıl yürütülür, şablon nasıl oturtulur anlatmıştım arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. İzlemek ücretsiz. Tamamen abonelik ve izlemeler ücretsiz. Abone olarak izleyerek destek verirseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, sipariş vermek isteyen arkadaşlar Şirinin Örgüleri Instagram, Şirinin Örgüleri yine YouTube kanalım, Gülbün ile Örgüleri YouTube kanalım, Facebook Gülbün Şirin, TikTok Şirinin Örgüleri, Kawaii Şirinin Örgüleri.
Bu hesaplarımdan mesaj bölümünden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. En kısa zamanda siparişlerimi bir toparlayayım. Allah'ın izniyle inşallah sizlere yine modeller anlatmaya başlayacağım. Teknikler anlatmaya başlayacağım. Yelek ve hırkalarımızı öreceğiz. Ee, bir bakarsınız lif videolarda çekerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.